Evet sevgili seyirciler, Ekonomi Dünyası programı tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi ise e, sektör arası turumuzda çok farklı ve çok e, güzel bir projeyle tanıştıracağız sizleri. E, gerçekten ülkemize tarımcılığa bir devrim oluşturacak e, bir ürünle sizleri tanıştıracağız ve bu ürünün yazılımını gerçekleştiren Bridgesoft markasındayız ve Yönetim Kurulu Başkanı Berkay Bey ile beraberiz. Bize proje ve detaylarını anlatacak. E, Berkay Bey, öncelikle sizleri bir tanıyabilir miyiz?
Tabii. Ben Berkay Koçak, bilgisayar mühendisiyim. iki bin yirmi birde Bridgesoft firmasını TÜBİTAK desteğiyle kurdum. Bu alanda, yapay zeka alanında çalışıyoruz ve aslında tarımda yapay zeka uygulamaları yapıyoruz. Ben de yüksek lisansımı ve eğitimimi şu anda devam ettiriyorum. Gebze Teknik Üniversitesi'nin içerisinde bir teknoparkımız var. Orada da teknoparkta da yer alıyoruz. Bu şekilde bir çalışmamız var.
Peki e, biraz da firmanızı anlatır mısınız? Nasıl kurdunuz, nasıl başladı bu serüven?
Tabii iki bin yirmi birde aslında bu serüven başladı. Devletimiz sağ olsun e, girişimciliği destekleme programlarıyla bize bir destek verdi, bir hibe verdi. Onunla şirketimizi açtık. Ardından e, projemizi P O C aşamasına, sahada denemeler aşamasına getirdik. Ve bu denemelerle birlikte e, biz e, ilk yatırım turumuzu kapattık. Melek yatırımcımızdan yatırım aldık.
Biraz projeyi bize anlatır mısınız?
Tabii, tabii, seve seve. Ee, biz aslında e, İngilizceden de geldiği gibi köprü görevi görüyoruz. Yani nasıl bir köprü görevi görüyoruz? Öncelikle e, yapay zeka ve yük-, yazılım yüksek teknolojilerini tarıma getiriyoruz. Bunu yaparken ilk yaptığımız projemiz, ilk yola çıktığımız projemiz Smart SprayX projesi. Smart SprayX projesi konvansiyonel ilaçlama makinelerini yapay zeka ile değiştiren bir projedir. Ve yabani ot ile mahsulü, ekini arazide ayırt ederek sıra arasındaki ve sıra üzerindeki yabani otlara ilacı, e, hedefli olarak püskürten ve, e, bunu yaparken de, e, sisteme nozül kullanmayan, hedefli püskürtme ile sadece yabani ota bu ilacı atan ve etrafa dağılmasını engelleyen ve aynı zamanda da ekinlerde kalıntı bırakmayacak şekilde bu uygulamayı yapan bir makinedir. Bu sayede hem çiftçimiz yüzde doksana varan oranlarda daha az ilaç kullanarak aynı araziyi ilaçlayabilecek, hem de bizim soframıza gelen ürünler, e, ilaçsız, daha temiz, daha doğal, e, olacak ve aynı zamanda ihracatta da dışarıya çıkan ürünlerimiz, e, kalıntı olmadığı için artık geri dönmeyecek.
Evet. Hangi ürünlerde kullanılacak daha çok bu ürünler?
E, mısır, patates, domates, soğan, e, şeker pancarı, ayçiçeği, pamuk, bunlar bizim başlıca ürünlerimiz. E, onun dışında nohuttur, e, işte çeltiktir, e, bu tarz böyle farklı ürünler üzerine de çalışıyoruz. Ama öncelikle başlıca ürünlerimizi tamamlayıp öyle pazara çıkmayı hedefliyoruz.
Şimdi burada e, biraz daha konuyu biraz daha e, irdeleyecek olursak ben e, e, mesela bir patates, patates tarlasında burada nasıl bir verim alınacak? Bunu bir e, anlatabilirseniz çok memnun olurum.
Tabii, e, çiftçimiz, e, İlaçlama yaparken öncelikle arazisindeki e, yabani ot çeşidini e, inceler ve bunun üzerine bir herbisit uygulaması, bir herbisit reçetesi geliştirir. Biz burada herbisitin uygulamasında e, çiftçiye hedefli ilaçlama sunduğumuz için e, normalde kullandığının e, yüzde doksan daha az miktarını kullanarak aynı araziyi bitirebilecek. Bu da aslında çiftçinin e, üretim maliyetlerini, girdi, tarım girdilerini azaltan bir e, süreç olacak. Aynı zamanda e, konvansiyonel olarak kullandığı için, yani normalde kullandığı, şu anda elinde bulunan, envanterinde bulunan makinelerin üzerine çalışan bir sistem bu. Hani ister anahtar teslim sıfır yeni bir ilaçlama makinesi alabilir bizden veyahut da bir kit alıp mevcut ilaçlama makinesini retrofitting yaparak yeni teknolojiye dönüştürebilir. İki imkanı da sunuyoruz çiftçimize. Bu sayede kullanım kolaylığı sağlamak istiyoruz. Ve dediğim gibi alıştığı tasarımı kullandığımız için de çok rahat bir şekilde bu makinelere adapte olacağını düşünüyoruz. Çiftçimize bu, bu anlamda hem verim anlamında hem de yeni teknolojiye geçmede kolaylık anlamında çok önemli imkanlar sunuyoruz.
Tarımda da teknolojiye ayak uydurma anlamında belli projelerin her geçen gün artması da bu çiftçimizin daha kolay ürüne ulaşması ve üretimden vazgeçmemesine neden oluyor değil mi efendim?
Evet, kesinlikle. Yani e, sektörde, tarım sektöründe teknolojiler e, biraz çiftçimize hitap etmeli. Çünkü e, farklı bir orada yapı var, farklı bir sahada çalışıyorlar ve e, saha koşulları ne yazık ki bizim ofislerde yaşadığımız koşullara uygun değil. E, O yüzden sahada bu denemeler yapılmalı. Bizim de e, aslında size de daha önce bahsettiğim gibi e, sahada bir çalışma alanımız var. Biz de orada e, sahadan aldığımız verilerle bu geliştirmeleri yapıyoruz. Hatta çiftçiyi de zaman zaman oraya davet ediyoruz. Demo günleri yapıyoruz. E, bu sayede aslında e, makinemizin e, doğru yönde ilerlediğini e, anlamaya çalışıyoruz. E, bu şekilde de teknolojimizi o koşullara uygun hale getirmeye çalışıyoruz diyebilirim.
E, Ben size çok teşekkür ederim. Bizim unuttuğumuz, sizin söylemek istediğiniz son olarak neler var efendim?
Yani çok teşekkür ederim. Çok güzel bir röportaj oldu.